Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Armed Heist oynuyorum. Bu oyun bayağı eski. Benim çok sevdiğim bir şey, bir oyun. Bu M iki yüzü yükseltme geldi de level on üç olmam lazım yükseltmek için. Ben kaç levelim? Levelim düşük herhalde. elli bin. Keşke şuna bir verelim. Ben çünkü bu silahı kullanıyorum. Uzun yani. Levelim de arttı. Level sekiz oldum. Şunu bir özelleştirelim. Namlu takalım. Bir de şunu. Şunu M yirmi dördü de updateleyelim. Her zamanki gibi bu oyunda da istediğim silahlar var. sekiz saniye. Bunu updateleyemiyorum. Level on üç olmam gerek. sekiz levelim. Ben M dört A bir seviyorum. Bu da zaten bir M dört A bir ama ben bunu kullanmak istemiyorum. Yani ben bu M dört A biri istiyorum. Şöyle şu desen en çok hoşuma gitti M dört A birin. Bu altın olan da güzelmiş. Ben bu altın olanla veya bunu istiyorum. Ha, bunu. Ama bu, bunu pek beğenmiştim de şimdi beğenmemeye başladım. Rengi de mor. Ama bu daha güzel. Ben bu altın desen iyi benim için. Namluya ihtiyacım yok. Şu lazeri istiyorum ben. Bir de şu susturucuyu ve şu dürbünü. Bir de bu P K M'yi istiyorum. Ona da şu skin. Yok, bu skin değil. Bu skin. Bu toksik deseni. Bir, onun dışında gene bu lazer ve bu susturucu ve bu dürbün.
Yedek silah olarak da bu standoff barrel'i istiyorum. Ben ilk başta bu altını beğenmiştim ama sonradan bunu beğendim. Yani bu L G B T bayrağıdır nedir? Ne zıkkımın kökü iyisi işte. Sonra da diyeceksiniz ki sen L G B T üyesi de, üyesisin. Hayır değilim. Bu desen hoşuma gitti sadece. Bu deseni istiyorum ben. Yine her zamanki gibi lazer takacağım. Bu lazer. Ve bu dürbün. Başka da bir şey yok. Bu kadar. Hadi sizin, hadi bir tane maç atalım. Multiplayer da var. Ben bayağı bir soygun yaptım. Multi Oha yirmi altı bin veriyor lan, girsem mi? Hadi girelim multiplayer'e. Ha, adamlar da girdi zaten. O Ghost ve Jason. Jason maskesi zaten bize ilk verilen maskelerden biri. Bu benim taktığım palyaço maskesi de çok kolay geliyor. Yaygın bir maske zaten. Benim istediğim maske at kafası. <laughs> Troll Osman da var, onu söyleyebilirim. Hacker da var. Yani Spider-Man de var. Ha, değişik değişik maskeler var. Astronot. Oo, bu sefer askeriyeler var. SWAT da gelebiliyor yani. Şuradan. Aha. Dur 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 dur. Ben de paraları alacağım. Bana da bırakın. Ha, dur, buranın matkabını da ben kurayım. Tamam, ben burada pusayım. Kenardan gelen yok. Adama yardıma gidelim. Sen bana sıkmaya utanmıyor. Herkes burada amına koyayım. Gir şu minibüsün arasına. Aha, bu bozulmuş. Şunu tamir et. Eski kar geldi. Nişan alamıyorum. Flashbang attılar herhalde. Flashbang atmayın. Adil değil, anlıyor musun?
Bu paraların dibinde beklemem lazım. Kurtlar Vadisi mi amına koyayım? Şu Uzi'yi çek. Ananı. Lan! Soldan. Adamlar buraya kadar geldi ama. Yeleğim yok, bitmemiş. Ananı. Ananızı sikeyim ben. Çekilin. Heh. Öldür şu adamı. Topla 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 topla. Tamam. Aha polisler de geldi. Şimdi bunlar SWAT muvat da çağırır. Görev zor amına koyayım. Oğlum elimde o kadar M iki yüz var ya. Utanmıyor musunuz arkadan gelmeye? Adamı kaldır, ben sizi koruyorum. Pompalı sıkma lan. Şu paraları da alabilir miyim? Paralar toplandı. Tamam, bayağı bir para. Ben buradan sizi koruyacağım. Siz beni buradan koruyun. Aha. Sikeyim F B I'ını. Sıkmayın lan. Bırakın kardomu. Kardomu bırakın lan. Orospu. Dibime geliyor. Çıkar lan o kalkanı. Mermi de bitmek üzere. Bir yerden mermi toplayayım ben. Nerede nerede? Ha, arkada. Şeyin F B I'nin F B I'lar. Gerçi F B I değil. SWAT patron. Patronlar çok önemli. Dur ben şunların dibine bir gideyim. Önümü göremiyorum şimdi. Tamam öldü. Beni koruyun. Aha onu da öldü. Bir tanesi uzakta sadece. Pikabın aha lan pikap sandım. İnin aşağı inin. M V P benim galiba. Neredesiniz? Ah orada.
Escape car geldi mi? Ananı sikeyim. Kalkanına sıçayım sizi. Adamlar beni hesaba katmadı. Bizim adamlar onları oradan oyalıyor. Ben ise buradan. Tamam, öldürdüm. Tamam, pick up da geldi. Koşun. Koş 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 koş, atla arabaya. Amına koyayım, M V P ben değilim ya. İkinciyim ben. <clears throat> Ama paraları ben sırtladım. Paraları ben sırtladım amına koy. Aa, on dakika olmuş lan video. Arkadaşlar, videoyu uzatmamı ister misiniz? Hadi sizin için bir el daha atayım. Bu sefer tek kişi olacak. Yine reklam çıktı, anasını satayım.
Canınız lezzetli bir lahmacun mu çekti? O zaman Yemek Sepeti'ne girin. Semtinizin en iyi lahmacuncularını tabii ki Yemek Sepeti.
Oyun internetli, gene de reklam çıkıyor. Sesi kısayım, kendimi duymuyorum hiç. Sikeceğim Google Play'ini. Küfür de ediyorum artık. Bu reklamlar bozdu beni çünkü. Ana avrat sövdürüyorlar. Eh. Level atladım. Ah, level dokuz oldum. Canım da bayağı yükseldi. Kaç tane sandık? Bir kutumuz daha var. Pek bir şey yok. Aha, ölü sandığı geldi. Bunu oynayacağız şimdi sizinle. Ay ne play friends'i. Şunu oynayalım. Heh. Find Grave. Adam ver. Bu sandık çünkü çok güzel şeyler veriyor. Hadi lan, oyuncu ver bana. Adam arıyor şu anda oyun arkada. Aha, verdi verdi. Lan hepsi benimle aynı. Ama zırhları farklı. Şunda en kötü zırh var ama. O, o kolay düşecek. En güç, en güç, en güçlü zırh bende şu anda da. Bendeki de bize ilk verilen zırhlardan da çok iyi bir zırh yani.
Bankadayız. Sanırım o kasayı açacağız. La adam bizden önce gitti. Adam da yürekliymiş ya. Oğlum en güçlü silah bende amına koyayım. Burayı açabiliyor muyuz? A T M. Açamıyor muyum lan? Açılın. Aç, açılmıyor. Şuradan mermi araklayayım ben. Burada pusalım. Kasanın dibi. Arkadan saldırıyorlar. Arkada kapı varmış lan. Dur dur ben ben burada çatışırım. Siz gidin. Kasaya kasaya bakın. Ananı. Hepsinin dibine düştüm. Şuraya geç. Tamam tamam, sıkıntı yok. Ford Mustang'le gelmişler bir de. Bize de böyle bir kaçış arabası verseler keşke. Buraya gelen olursa o beş mermiyi üzerlerine boşalt. Aha geldi geldi. Shotgun. Adam. O tarafta adamlar var. Millet orada çatışıyor. Ananı. Gelin lan. Gelin lan. Aha kasa açıldı. Ben kasaya giriyorum agalar. Ananı s- Koy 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 koy. Para, paralar. Paraların hepsi arkada. Kalkanı çek lan. Beni burada bıraktılar. Arkadan saldırıyorlar. SWAT'lar geldi. Para için ne kadar amına koyayım, biraz da bırakın biz zengin olalım. Siz orada çatışın, ben paraları cukkalarım.
Çıkar kafayı. Ben burada paraları cukkalayacağım. Adam gelmemeli. Lan! Para, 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 cukkala. Tamam, cukkaladık. Hayır, dolarlarımız var. Milyoneriz. Şimdi kaçış arabasını beklememiz lazım. Arkadan. Hayır, arkadaşımız orada kaldı. Onu rahat bırakın. Uzun gücü. Gel lan bu tarafa. Arkadan. Arkadan geliyor şerefsizler. Sıkıştık galiba. Hem soldan hem arkadan hem de önden. Siz arkayı koruyun, ben önden çatışacağım. Burayı tutacağım ben. Adamlarımın yanına gideyim. Beni bekleyin. Arkada da polis arabaları var. Aha. Geldiği gibi öldü zaten. Bunlar niye tek tek geliyor? Hadi lan bir ara, bu kadar mı lan gücünüz? Bir araba dolusu adam gönderin bize. Adamın ananı. Kilimi çal. Bu kadar mı lan gücünüz? Hadi biraz daha SWAT. Biraz daha jandarma. Biraz daha jandarma gönderin lan. Kaçış arabası geldi. Go. Adam burayı tutmuyorlar değil mi? Tamam, adam yok. Kaçtık. Atlayın arabaya. M V P. Oo, Türk lan bu. Mustafa. Ben üçüncü olmuşum. Yok lan, ikinci ikinci. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.